Türk sinemasının ve ekranlarının en başarılı oyuncularından Uğur Yücel sinemayla nasıl tanıştı? Hangi filmle büyük çıkış yakaladı? Hangi dizilerle milyonlar tarafından sevildi? İşte Uğur Yücel'in portresi.
Muhsin Bey'in Türkücü Ali Nazi'yi,
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Eşkıya'nın Bitirim Cumalisi,
Çantayı tarla başında kısmet tamirhanesi baba, oto tamirhanesi bak. Ne olur Allah aşkına elini ayağını öpeyim ya.
Ejder Kapanı'nın Komiser Çerkez Abbas'ı,
Müdürüm bana müsaade. Ben bir ay sonra emekli olacağım. Rozeti duvara asacağım.
o Türk sinemasının büyük yeteneği, dev oyuncusu,
Söz veriyorum. Seni bir daha asla unutmayacağım.
o televizyon ekranlarının yaşayan efsanesi.
Sen de gel beraber gidelim ya.
Gelmem.
Gel gel işte.
Yok, gelmeyeceğim.
Meliha.
İşte kariyeri başarılarla dolu Uğur Yücel'in sinema sanatında ders olarak okutulacak rolleri ve unutulmaz karakterleri.
Ah Gülnaz ah. Bu bebeyken de böyleydi bu.
Sinema ve televizyonun büyük ustalarını sıralasak ilk sayacağımız isimlerden biri de Uğur Yücel olur. yetmişli yıllarda tiyatroyla başlayan kariyerini sinemaya bin dokuz yüz seksen beş yapımı Aşık Oldum filmiyle taşıdı.
Evet, tarif et. Tamam. Karanlık olacak. Koyduktan sonra hafifçe çarkalayacağım. Hı hı, hafifçe. Anladım. Evet, hemen çıkarmayacağım. Tamam tamam, acele etmeyeceğim, anladım.
Şener Şen'in efsane filmlerinden Milyarder'de Halis Dombili olarak izledik usta oyuncuyu bin dokuz yüz seksen altı yılında.
Ben evlenmek istiyorum.
Ha, mesele ciddi desene.
İstasyoncu Mesut'un kızı Sema.
Oğlum, koca kasabada gelin diye başkasını bulamadın mı?
Yine bir sinema klasiği olan Selamsız Bandosu'yla Şener Şen'le birlikte çektiği filmler serisine bir yenisini daha ekledi bu filmde Uğur Yücel.
Bando! Sonra Bando takımı kuralım.
Kurmaya ne gerek var? Biz de bir bando takımı kiralayalım.
Bando takımı kiralamak ne demek biliyor musun sen? Çok pahalıya patlar.
Ne kaybederiz? Bandoya harcadığımız para o kadar. Ya biz zaten kaybetmişiz. Daha fazlasını kaybetsek ne olur, kaybetmesek ne olur? Ama bir de tren durursa...
Uğur Yücel en büyük çıkışını yine bir Şener Şen filmi olan Muhsin Bey'le yakaladı.
Babam toprağını sattı, kardeşimle beraber yaşıyor. Ben onlarla kavgalıyım biliyorsun. Türkücü olacağım dedim, beni bir temiz dövdüler. Ben o zaman çocuk ama.
Derken evden kaçtım. Uzun hikaye. Uzun hikaye. Derken emmim madem sen tutturdun o zaman musikalı kırka git dedi.
Ha, Bitli Osman.
Bitti sanma.
Muhsin Bey'in yanına köyünden türkücü olmak isteğiyle gelen Ali Nazik'i canlandırıyordu Uğur Yücel kült filmde.
Esmer sen güzelsin, gelme bir.
Bak, söylerken elini fazla sallıyorsun. Bir şarkıcının kendine güveni olmalı. Sen yaptığın işi ciddiye alırsan seyirci de seni ciddiye alır. Ayrıca kendine güven sesinin de güzel çıkmasını sağlar. Anlıyor musun?
Zülüf kısa yüz örtmez, sevdam başımdan gitmez.
Dediklerimi teker teker yaparsan, hiç aklından çıkartmazsan korkma, at kendini sahneye.
Aga, aga bu elim kaçıyor.
Muhsin Bey ve Ali Nazik, Türk sinemasının en unutulmaz ikililerinden biri olmuştu bu filmle.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Ali Nazik filmde türkücü olmak isterken arabeskçiye dönüşen yolculuğuyla Muhsin Bey'i hayal kırıklığına uğratsa da Uğur Yücel artık sinemanın parlayan yıldızıydı.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı.
Uğur Yücel, Muhsin Bey filmindeki performansıyla en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Altın Portakal kazandı.
Yerden yere vurdun sen beni felek, evlerinin önü boyalı direk. Yerden yere vurdun sen beni felek.
Şener Şen ve Müjde Ar'ın oynadığı absürt sinemanın en değerli örneklerinden biri olan Arabesk'te Gazinocular Kralı Ekrem rolüyle izledik Uğur Yücel'i.
Ne işin var burada?
Seni almaya geldim.
Hayır!
Bana hayır denilmez. Hele sen hiç diyemezsin. Ne istiyorsam onu yapacaksın.
Usta oyuncu Türkiye'de stand-up komediyi ilk başlatan isimlerden. Cem Yılmaz'dan Ata Demirer'den yıllar önce tek kişilik komedi gösterileri yaptı Uğur Yücel.
Sabahın yedi buçuğunda elinde matkap makinesi, braze makinesi, duvarı döner. Buradan girer, buradan çıkar matkap. Evin içinde, bizim evin içinde bir tane şey var. Bir de ses var böyle, statik bir değiş, değişmeyen bir ses. Aaaa diye bir ses.
Uğur Yücel tek kişilik gösterilerini zaman zaman sahneye, zaman zaman da tek kanallı dönemde ekrana taşıdı.
Gerçekten göbek atmak bize ait bir şey. Bizim milli havamız ya. Hemen kollarımız açılıveriyor bir şey duyduğumuzda. Buna kimsenin itirazı yok zaten. Benim anlayamadığım şey şu. Şimdi bir taraftan bunu yaşarken bir taraftan Alaturka müziği arabeske snobe etmek ne oluyor? Ay iğrenç. Alaturka'dan nefret ediyorum. Evde Mustafa Kandıralı dinlemiyor mesela.
Uğur Yücel'in kariyerinin Muhsin Bey'den sonraki en önemli filmi olan Eşkıya, bin dokuz yüz doksan altıda vizyona girdiğinde Türk sinemasında yeni bir dönem başlamıştı.
Ya sen nereye gideceksin?
Ya aslında bilmiyorum. Ben kendime yatacak bir yer bakırım yani.
Otel.
Ha kurban. Şöyle ucuz bir şey.
Ha. İyi sen gel bakayım benimle.
Ya Allah razı olsun kardeş. Bir tuhaf hissetmişim kendimi böyle yani.
Filmde Eşkıya Baran'ın arkadaşı Cumali'yi canlandırmıştı Uğur Yücel. Filmdeki performansıyla adını Türk sinema tarihine altın harflerle yazdırdı.
Peki ne yapayım? Söyle. Hırsızlık mı? Dolandırıcılık mı? Hangisi daha iyi?
Hiçbiri. İnsana göre değil hiçbiri.
Hepsi insana göre.
Sinemaya sadece oyuncu olarak değil, yönetmen, senarist ve yapımcı olarak da hizmet etti Uğur Yücel. iki bin dört yapımı Yazı Tura filmi yazdığı, yönettiği ve yaptığı filmlerden biriydi.
Bak seni üzdüysem beni affedeceksin. Ben eller gibi normal değilim. Sakatım ben. Anlıyorsun değil mi? Affedeceksin beni.
Elden ne farkın var lan senin?
Hadi Şefika'nın oradan geçir beni.
Boş ver şimdi Şefika'yı.
Uğur Yücel bu filmle en iyi yönetmen, en iyi senaryo ve en iyi film dalında Altın Portakal aldı.
Sever. Git abinin elini bir sık yavrum, yapma. Ulan ben ölümden döndüm be. Allah aşkına yapma.
Ben de ölümden döndüm. Kolay mı zannediyorsun sen be, git elini sık.
Uğur Yücel'in yazıp yönetip ve aynı zamanda başrolünde yer aldığı filmse Hayatımın Kadınısın oldu. Uğur Yücel'e filmde Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray eşlik etti.
Ben de sizinle her şeyi konuşmaya başladım.
Benim konuşacak kimin kimsem yok. Ayrıca güzel konuşuyorsunuz. Buyurun.
Ben gideyim. Böyle münasebetsiz bir şey oluyor.
Nasıl?
Geçerken uğrayıp rahatsızlık verdiğimiz için gönlünüzü almak istedim.
iki bin on yılında Ejder Kapanı filminin yönetmen koltuğunda da oturan Uğur Yücel, filmde Kenan İmirzalıoğlu'yla birlikte başrol oynadı.
Ben senin yaşında olsaydım bu tufayı yer miydim?
Amirim, şahıs damdan sarkmış, pencereden giriş yapmış.
Anlaşıldı.
Abi gel biraz dama çıkalım, kafan yerine gelir ya.
Çıkalım Cello, akrep Cello.
iki bin on üçte dönemin en çok ses getiren filmlerinden birinde Uğur Yücel'in imzası vardı. Benim Dünyam filminde Beren Saat'le birlikte rol aldı Uğur Yücel.
Beni bir daha sakın unutma. Söz veriyorum. Seni bir daha asla unutmayacağım.
Aynı zamanda filmin yönetmenliğini de üstlenen Uğur Yücel, filmde küçüklüğünde geçirdiği bir rahatsızlık sonrası sağır, kör ve dilsiz kalan Ela'ya yardım eden Mahir Hoca karakterini canlandırdı.
Gördüğün şey düşlediğindir.
Şaire itiraz ediyorum. Düş gören gözler değil, akıldır. Gözlerim görmüyor, yine de düş kuruyorum. Düşümüz bir gün mezun olmak.
iki bin on dokuz yılında komedi sinemasının sevilen filmlerinden Cinayet Süsü'nde izledik Uğur Yücel'i.
Sen neden böyle konuşuyorsun yavrum kadınla?
Amirim ben kime ne konuştuğumu bilmiyorum artık. Çok uykusuzum, çok yorgunum. Ben eve gidip dinleneyim.
Olmaz. Durum değerlendirmesi yapacağız. Gidin şurada bir yerde bekleyin beni, ondan sonra hep beraber sahildeki çaycıya geçeceğiz.
Ben uyuyamadım, dinlenemedim.
Olmaz.
Beni eve gönder, beni eve gönder ne olur.
Yine bir başkomiser karakterine hayat veren usta oyuncu bu filmdeki replikleriyle çok güldürmüştü seyirciyi.
Amirim şimdi annesine ulaşmışlar, buraya mı getirsinler, karakola mı götürsünler?
Karakola götürsünler oğlum. Buraya niye getirecekler kadını?
Karakola götürün oğlum. Buraya niye getiriyorsunuz kadını?
Olay yerine bir anne getirilir mi?
Oğlum olay yerine... Ee, gelmişler, buradalarmış amirim.
Hayır, ben sizin.
Uğur Yücel'in televizyon dünyasına kazandırdığı pek çok başarılı yapım ve oynadığı pek çok önemli rol var. iki bin bir yılında Haluk Bilginer'le Karanlıkta Koşanlar dizisinde yer alan Uğur Yücel aynı zamanda dizinin yönetmenliğini de üstlendi.
Ama çıkacaksan eski hayatının peşini bırak. Unut gitsin.
Yani ben Mualla'nın kafasını kaldırıp şöyle bir bana baktığını görsem bu hayattan gider miydim ya? O aylarca abi yani. Kazadan sonra beni gördüğü zaman başını çeviriyor.
Uğur Yücel bin dokuz yüz doksan dokuzda televizyonun unutulmaz yapımlarından İkinci Bahar'da Şener Şen ve Türkan Şoray'a yönetmenlik yaptı.
Anladın mı?
Evet, tam anlayamadım. Neyse bulurum herhalde.
Günaydın baba.
Günaydın İsot. İki çuval un. E, ayrıca iyi bulgurun varsa ondan da yolla yirmi kilo.
Ne saçmalıyorsun?
E, bu kadar. Görüşürük.
Tamam tamam.
iki binli yıllara Alacakaranlık dizisiyle damga vurdu Uğur Yücel. Kenan İmirzalıoğlu'yla oynadığı projelerden biriydi bu dizi.
Ferit Çağlayan sen misin?
Benim amirim.
Arkadaşlar bu büroya benden daha geç gelen birisi olursa bir daha sefere evine geri gönderirim.
Kusura bakmayın.
Kusura bakarım Ferit Çağlayan.
iki bin beş yılında Hırsız Polis dizisinin aksakı olarak izledik usta oyuncuyu.
Ne korkuyorsun lan? Bir defa saçını kestik diye hep korkacak mısın benden? Söyle bakayım sen. Unuttun mu cepçiliği, paslandın mı iyice?
Yok abi öyle kolay kolay paslanmam ben.
Göster bakayım o zaman.
Bak kızmayacaksın ama.
Ulan ne kızacağım, ben söylüyorum sana göster diye.
Aile komedilerine de imza attı. Canım Ailem ve Aramızda Kalsın dizileriyle ekranda ilgi gördü.
Samim sen bu çocuklar şimdi heyecanlandırdın. Böyle son dakikada yine bir şey çıkaracaksın.
Yok, söz verdim, yerine getireceğim. Sen de gel beraber gidelim ya.
Gelmem.
Gel gel işte.
Yok gelmeyeceğim.
Meliha.
Hadi hadi soğutma onları.
Ya sen ne inatçı kadınsın sen ya.
Hadi size hayırlı yolculuk.
Numarayı ne ara verdin?
Bahattin'im öyle bayramda seyranda belki konuştuk ama.
Yahu bayram değil, seyran değil.
Aklına kötü şey getirme.
Nasıl getirmeyeyim? Nasıl getirmeyeyim? Beni delirtme.
iki bin on yedi yılında televizyon tarihinin efsane yapımlarından İçeride de Kudret Sönmez Tek karakteriyle büyük beğeni kazandı usta oyuncu.
Şu demek kebapçı. Bana yaşattığın ne varsa sen de yaşayacaksın. Hapis ne demek? Ölmeden mezara girmek ne demek? Yaşayacaksın. Görüntüleri internetten birazdan seyredersin ha. Ha.
Son yıllarda pek çok televizyon dizisinde rol alan Uğur Yücel, iki bin yirmi dört yılında Sandık Kokusu dizisinde Hasan Başkaya karakteriyle yer almaya başladı.
Babam şu kara liste konusunu araştırdım.
Neymiş?
Doğru çıktı baba. Gülnaz ablam kara listede. Hem de listenin en tepesinde yani.
Ah Gülnaz ah. Bu bebeyken de böyleydi.
Demet Akbağ ile başarılı bir uyum yakalayan Uğur Yücel, Hasan Başkaya karakterine yeteneğiyle çok şey kattı ve seyirci tarafından çok sevildi.
Bu ne beygir maması gibi.
Beygir maması mı? <laughs> Alemsin de beygir maması. Şahane bir şey o. Antioksidan hem. E, mis gibi ye bak bayılacaksın.
Anam. Vallahi bayılacağım şimdi. Bu ne antikuntin bir şey böyle ya.
Antikuntin olur mu? Çok sağlıklı bu.
Uğur Yücel, televizyonun dışında sinema ve tiyatroda da ustalığını konuşturmaya devam ediyor. Uğur Yücel, halen Neyzen Tevfik'in hayatından uyarlanan Hiç adlı tiyatro oyununda rol alıyor. Sinema seyircisi yakında usta oyuncuyu Hülya Avşar'la birlikte rol aldıkları Aşkın Dünkü Çocukları filminde izleyecek.
İnsan bazen hayatta birini çok sever. Öyle bir şey olur ki birdenbire onu kaybedersin.
Gözümde tüten hatıra sensin.
Kendine koca bir hapishane yarat. Bu hapishanenin mahkumu da sensin, gardiyanı da.
bin dokuz yüz seksen üç yılında oyuncu Derya Alabora ile evlendi Uğur Yücel. Bu beraberlik otuz yıl devam etti ama iki başarılı isim boşanmamayı tercih etti. Derya Alabora, Uğur Yücel'le yıllardır ayrı olduklarını ama boşanmadıklarını açıklamıştı. iki bin on üç yılında Yağmur Kesiği adında bir öykü kitabı da yayınlayan Uğur Yücel, sanat dünyasında çok yönlü isimlerin başında geliyor. Sevenleri geçmişten bugüne Uğur Yücel'i izlemenin keyfini sürmeye devam ediyor.